1, 2, 3. Önüm arkam sobe. Ersoy. Vazgeçtim.
Ne oldu? Ne yapıyorsun yine?
Vazgeçtim.
Neden vazgeçtin?
Bana yalan söyleme. Neden biliyor musun? Çünkü inanırım. Vazgeçtim çünkü buna değmez.
Ne değmez?
Seni korumaya. Sen benim bir işime yaramıyorsun ki Ersoy. Ben en iyisi bak bu senin hesap dökümünü Çeto'nun masasının üstüne koyayım. Bitsin bu iş. Sodyum sülfür.
Ah zırnık, hamamda kullandıkları.
Ne sorduysan söyledim.
Kimyagere ne oldu peki?
Vurdular.
Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Adamın adını, sanını, yerini, yurdunu söylüyorsun. Ertesi gün cenazesini kaldırıyorsun. Şimdi böyle olmaz. Sen beni uyutacaksın. Ben gideceğim Çeto'yu uyutacağım. Yeter ki Ersoy Beyciğimin rahatı bozulmasın. Yok böyle olmaz.
Kimyagerin vurulmasının benimle bilgisi yok. Adam bana bir şeyler karıştırırken yakalandı. Çeto da cezasının kesilmesini söyledi. Durum bu.
Çeto.
Çeto.
Peki o zaman. Hadi bak gönlümden koptu, sana 3 sorum daha var. Eğer cevaplarsan bu evrak biraz daha bende kalacak. Ki şayet cevaplamazsan kim bilir nerelere gidecek. 1. Laboratuvar nerede? 2. Teslimat ne zaman yapılacak? 3. Teslimat nerede yapılacak? Bu son iki soruyu birbirine benzetip sakın gevşeme. İstediğin sorudan başlayabilirsin. Süren başladı. Güzel. Herkes burada.
Çağırdın geldik abi. Tamamız.
Tamam, şimdi planı anlatıyorum. Herkes için uygunsa bir plan düşündüm. Onu anlatmak isterim, paylaşmak isterim efendim. Sonrasında konuşur, tartışır, uzlaşmaya çalışırız. Herkesin kendi fikrini beyan etmesini bekler. Ondan sonra harekete geçeriz. Harekete geçtiğimizde tereddüt edenlerimiz çıkabilir elbette. Ne yapacağız o zaman? Duracağız, bekleyeceğiz. Yeniden, yeniden.
Tamam ulan bebe, tamam anladık, tamam anlat.
Evet, şimdi adamlar ham maddeyi aldı.
Aynen. O gece almışlardı da hatta bazı gereksiz ateş etmeler olduğu için başımız beladan kurtulmamıştı. O geceyi diyor.
İşte o ham maddeyle malzeme yapacaklar. Ve bizim son şansımız bu gece saldırmak.
O kimyager bozuntusu o ne oldu?
Olmadı bu iş.
Yani ne yapacağız abi? Mekanı mı basacağız?
Hayır ama bir şekilde içeri girip ham maddenin canını okumamız lazım. Yani su deposuna bile ulaşsak bize yeter. Salih, bu seni çalıştırdıkları laboratuvarda değil mi?
Aynen orası. Yalnız dikkat etmemiz gerekiyor çünkü iyi korunuyor orası. Yine bir sürü herif dikmişlerdir başına.
Sıkıntı yok. Biz zaten oraya yerden girmeyeceğiz.
Aynen.
Çatıları kastediyorsunuz abi. Orada da adamlar var.
Ama yine de... Abi pardon ben böyle daldım ama müsaade var mı?
Müsaade var mı abi?
Hasbinallah.
Söyleyeceksin sen.
Yani yine de orada daha az adam var. Yani hem depo da orada.
Eyvallah, doğru.
Ya şimdi çatıda bir işler oldu diyelim. Hani ortalık karıştı. Herifler çıktı yukarı, siz de sıktınız. Yani nihayetinde silah bu. Sesi duyulur. Bunu ne yapacağız?
Vedat haklı. Herifleri tepemize çekmememiz lazım. Nasıl yapacağız bu işi?
O zaman... Abi! Triklorometan adıyla bilinen kimyasal madde.
Kloroform.
Abim benim.
Bak bu olur işte. Sabahına hiçbir şey hatırlamazlar.
Metin, Kemal. Malzemeleri bulabilir misiniz siz?
Buluruz abi.
Tamam. Bir şişe kloroform. Soda tuzu, limon tuzu. En az 1 kilo. Tamamdır. Hadi bakalım.
Abi ben de geleyim sizle. Yardım ederim.
Gel. Gel. Kloroform, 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 kloroform.
İyi günler abi.